Ah, ah! Bir Serkan vardı, bir Serkan. Gitar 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 tutturdu. Ama ne oldu sonunda? Öğrendi, sabretti. İlk başta çok yeteneksizdi bu çocuk. Ay, sopayla gitar öğrendi, sopayla gitar öğrendi. Hocaları kovdu. Ama hazmetti. Öğrendi. Şimdi gitar çalıyor. Konservatuvarda. Hadi bakalım.
Kim bu ya? Kim geldi yine? Kim o?
Benim hocam, benim.
Sen kimsin ya? Allah Allah. Gir bakalım içeri.
Tamam hocam, geliyorum. Hocam. Ben
Serkan? Ne işin var senin burada? Allah sen kim gönderdi? Niye geldin buraya kardeşim?
Hocam, gitarı öğrendim. Ben şu anda konservatuvardayım, biliyor musunuz? Hani ben öğrenemezdim gitarı? He. Bakın şimdi, bak nasıl çalacağım gitarı.
<laughs> Sen mi? Sen mi gitar öğrendin? Lan bırak gitar oğlum, git işine, sen gitar daha tutmayı bilmiyorsun da. Nasıl konservatuvara giriyorsun? Allah'ım yarabbim.
Demek öyle he hocam. Bana hala inanmıyor musunuz? Verin gitarı, verin de göstereyim. Bakın şimdi hocam.
Sen eserimde bir kişisin, her şeyimin vazgeçilmezi seninle olmanda. Seni istiyorum ya, seni istiyorum, seni özlüyorum yar, özlüyorum seni. Vay be evladım. Vallahi çok güzel olmuş. Yani şaştım. Gerçekten şaştım. Tebrikler. Gelsin bir öpeyim, gel. Evladım benim.
Hocam ay uy uuu yapmayın be hocam. Herkes her şeyi şapır şupur ettiniz ya. Ama nasıl öğrenmişim hocam, bakın az önce.
Gerçekten bilmiyordum yahu. İyi öğrenmişsin. İyi gördüm seni. Aferin Serkan. İşte böyle ol. Her zaman azimli ol. Ve istekli ol. Yeteneğin olmasa ama yüreğinde istek. Şaşırt beni. Gerçekten. Duygulandım yahu.
Hocam bende yetenek varmış değil mi? Ya gösterdim size işte. Bir gün geleceğim, göstereceğim gitarı nasıl çalınır dememiş miydim size? İşte böyle çalarım ve sizi bozarım hocam. Yani yazık bana, inanmadınız ya. Neyse hocam, bundan sonra ön yargıda hiçbir zaman bulunmayın.
Doğru söylüyorsun evladım, doğru söylüyorsun. Hiçbir zaman bundan sonra ön yargıda bulunmayacağım. Anladım. Anladım. Çok geç anladım. Keşke herkes senin gibi istekli olabilse. Aferin oğlum sana. Tebrik ederim.